Tamam, yavaş yavaş ilerleyelim. Evet, biraz hızlanalım. Güzel, vitesimizi yükselttikten sonra da çok arabaya doğru gitmiyoruz. Yeter. Şimdi buradan geri geri gelelim. Çevir. Şimdi düzelt. Çok güzel. Solu kontrol et. Kimse yoksa soldan devam edelim. Güzel. İleriki kavşaktan U dönüşü yapacağız. Hızlanabiliriz biraz. Şu park alanına geçtikten sonra sağdan devam edelim.
Bu yakıt krizinden önce pandemi krizini biz yaşadık. Pandemi krizinde bile bu kadar sıkıntı yaşanmadı. En özel öğretim kanununda MTSK eğitimleri her yıl Kasım ayında valiliğin başkanlığında belirlenen bir rayışla fiyatlar belirleniyor. 2021 Kasım ayında biz fiyatı belirlerken o zaman yakıtlar 6 lira civarıydı. 6-6.200 civarıydı. Ve o zaman B sınıfı için taban fiyatı biz 2500 lira belirlemiştik o günkü giderler bazında. Fakat şu anda yakıtlar 30'u geçti. 30 küsürdür. Hatta 30.80 liraydı düne. Dolayısıyla bir yerde de durmuyor. Yakıtların artması bizi çok olumsuz yönde etkiledi. Hizmet sektörünü durduracak noktaya getirdi. Şu an Türkiye genelinde 4000 tane MTSK var. 4000 MTSK çoğu şu an krizle boğuşuyor. Doğrusu önümüzü de görmüyoruz. Şu anda beklediğimiz Bir öngörümüz olmadığı için çoğu kurum ciddi anlamda krizin derinleşmesinden endişe ediyor. Çoğu iş arkadaşımız biz dahil istemeyerek eleman çıkarmak zorunda kaldık. Ticari hayatımda ilk defa böyle bir zorlukla karşılaşıyorum. Ya fiyatı arttırmak çözüm değil. Şimdi vatandaşın ekonomik durumu düşük olunca sen fiyatı arttır. Bu çözüm değil. Yani böyle bir şeyle olamaz böyle bir şey. Yani 6 liradan 30 küsüre çıktı. 5 katı bir zam geldi. Yani bunun tamam fiyatı arttıralım, 2,5'tan çıkaralım 5'e 7,5'a, bu çözüm değil. Yani nihayetinde her şeyin bir değeri var yani. Dolayısıyla bizim verdiğimiz 16 saatlik bir eğitim maliyeti bu kadar yükselmemeli. Yani bu nasıl durdurulacak ona bakılmalı. Yani şu anda eğitim, bizim eğitim daha önce fazladan eğitim verebiliyorduk. Daha önce fazladan eleman çalıştırabiliyorduk. Fakat şu anda Van'da 51 tane kurumumuz var MTSK bazında. Bu ayın sonunda muhtemelen 55'e çıkacak. Ciddi anlamda sıkıntı yaşıyoruz. Yani fiyatı arttırmak çözüm değil. Kesinlikle bu yakıtlara bir çözüm bulunmalı. En azından eğitim anlamında hizmet veren kurumlarımıza gerek SGK, gerek ruhsat harçları, gerek yakıt desteği, sadece yakıt da değil açıkçası. Araçlar da bir 2-3 katına çıktı. Daha önce 100 liraya aldığımız bir araç en son geçen hafta baktık 350-400 civarında. Yani o anlamda ciddi sıkıntı yaşıyoruz. Her kurumun yaklaşık 5-6 aracı var ve çoğunun yaşı dolmak üzere. Şu an araçlarımızı yenileyemiyoruz. Çünkü hiçbir şekilde bu kadar derinleşebileceğini biz öngörmedik. Geçen yıl 4 tane arkadaşımızın krizden dolayı işten ayırmak zorunda kaldık. Bu çok acı vericiydi. Krizden dolayı ilk defa ticari hayatımda personeli işten çıkardık. Bu açıkçası acı veren bir durumdu. Yani şu anda bizim kurumlarımız kilidi vursa, evinde dursa daha avantajlıdır. Çünkü gelen gideni karşılamıyor. Ne kadar götüreceğiz onu da bilmiyoruz.
Evet.
Sigorta kutusu, hava filtresi, akü, fren hidroliği, motor, radyatör, yağ filtresi, cam suyu, motor suyu.
Tabii. Güzel. Yağı nereden dolduruyorduk aracımıza?
Yağ, motor kapağından.
Güzel. Evet. Bagajımızda bulunması gereken zorunlu malzemelerden bahsedelim bugün.
Tamam. Kriko, reflektör,
Tamam.
takoz, yangın söndürme tüpü, ilk yardım çantası.
Güzel. Ha?
Altta da yedek lastiğimiz var.
Diğer ismiyle stepne.
Step'te.
Güzel.
Kapatalım.
Evet.
Tamamdır.
Aracımızın başına geçelim.